Selamlar arkadaşlar. Bu videoda iki tane hisseye bakacağım. TATEN ve Enerya hissesine. İkisi de enerji hissesi olduğu için bu videoda birleştireceğim onları. Öncelikle videoya başlamadan önce like atarsanız ve aşağıya bakmamı istediğim hisseleri yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen Taten'le başlayalım. Çektik Fibonacci'mizi. Evet, zaten düştüğü yeri zaten çok önceden de size söylemiştim. Fibonacci 0618 noktası. Bu hisse için 47 lira veya 48 lira destek noktamız. Bu kadar basit arkadaşlar. Yukarıdan aşağı çektim. Kendi kendine bana destek dirençleri gösterdi. 47 lira destek. 55 lira destek, pardon 55 lira direnç olmuş. Üstünde kaldı zannettim. Son barı görmedim. Ve 62 lira destek. Bakın burada 62 liraya yaklaşmış, direnç almış diyebiliriz. Geri düşmüş. Biraz volatilitesi yüksek bir hisse TATEN. Hep uzun barlar, uzun iğneler atmış aşağı veya yukarı yönlü. Bugün de %5,5'luk bir düşüşle kapatmış. 50-55 fiyatıyla, 50.55 fiyatıyla. Ben burada 47 lirayı beklerim aşağıda almak için. Veya buradan da alınır. %5 desteğine uzak şu anda. Ama 47 lira, 48 lirada beklemek daha sağlıklı olur yeni alım yeri için veya maliyet düşürmek için. Yukarıdan aldıysanız her fiyattan maliyet düşürmeye çalışmayın arkadaşlar. İlk fiyatınız 47 lira, 48 lira olsun. En kötü hadi öldük bittik. Ben bunun gerçekleşeceğini düşünmüyorum. Ama akılda kalması lazım. En kötü fiyatınız da 38 lira olsun diyorum. Tabii gerçekleşeceğini düşünmüyorum. Sadece işaretlemek için işaretledim 37 lirayı, 38 lirayı. Dediğim gibi 47 lira destek, 55 lira destek, pardon 47 lira destek, 55 lira direnç, 62 lira direnç gözüküyor şu anlık bu hissede. Hemen Enerya hissesine geçiyoruz. Silelim, tekrardan bakalım. Sıfırdan Fibonacci'yi çizdik. Evet, noktası olarak yine direncini almış buradan. 148-149 lira. 148 liradan. Yukarıdaki direncimiz 164 lira en yakın direnç. Bakın burada 1, 2, 3, 4. Burayı da sayalım, 5 defa işlemiş. Mükemmel. 164 lirayı geçti diyelim. Onun üstünde 180 lira gözüküyor. Bakın 180 lirada da yükselmiş ve direncini görmüş.
Yani noktasal olarak kuruşu kuruşuna neredeyse çalışmış Fibonacci. Dediğim gibi yeni halka arzlarda böyle güzel çalışabiliyor çoğunda. EBB'yi de inceledim. Onun da videosu gelecek. Ya bundan önce gelir ya bundan sonra. Onda da muazzam işlemiş. Şimdi 148 lirayı bir geri düşüş görebiliriz. 148 lira altına indi diyelim. Burada 126 lira bekler bize. Yukarıda alanlar 148 lirada maliyetini ben olsam düşürürdüm. Ama aşağısına düşerse 126 liraya da paramı ayırırdım. Yani borsada düşmez veya gitmez diye bir şey yok. Sen oraya şeyini alacaksın, önlemini alacaksın. Ben böyle düşünüyorum. Her hisse için böyle düşünüyorum. Son bir tekrarlayayım destekleri. 148 lira ve 126 lira destek gözüküyor şu anda. Yukarıda 164 lira direnç ve onun üstünde 180 lira direnç gözüküyor benim grafiğime göre. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Ve bakmamı istediğiniz hisseleri yorumlara yazabilirsiniz. İyi seyirler dilerim.